Vay canına! Bu sihirli kılıç sayesinde görünmez oldum. Artık özel güçlerim var be. Oley! İyi ki bu sihirli kılıcı buldum.
He? Fakir nerede? Az önce oradaydı fakir. Birden görünmez oldu. Nereye gitti lan bu? Ulan az önce görüyordum. Ulan o da ne? O kılıç ne ya öyle? Havada uçan bir kılıç var. Ulan fakir nereye gitti? Bu kılıç ne böyle? Yoksa fakir görünmez mi oldu? Evet evet. Yoksa o kılıç nasıl uçacak? Kesin şu anda fakir görünmez oldu ve o tutuyor o kılıcı. Çok garip ya, çok garip. Az önce buradaydı. O kılıç güçlü bir kılıç olabilir. Onu fakirin elinden almam lazım. Çok değişik bir kılıca benziyor zaten. Şuna baksana, rengarenk. Ben hayatımda böyle bir kılıç görmedim. Hemen gidip Vartolu'ya haber vereceğim. Sonra fakirin peşine düşeceğim. Geliyorum. Fakir beni görmeden şuradan gideyim. Tamam. Vartolu, Vartolu sana bir haberim var.
Ne oldu hırsız, ne var?
Vartolu, az önce fakirin elinde bir kılıç gördüm. Fakir evin önünde durdu ve bir şeyler söyledi. Ve aniden görünmez oldu. Nasıl oldu anlamadım. Vartolu, fakirin elindeki kılıç güçlü bir kılıç olabilir. Belki de sihirli bir kılıç olabilir. İnanabiliyor musun böyle bir şeye?
Hırsız saçmalama. Öyle bir şey olabilir mi? Aklın hayalin alıyor mu hiç?
Vartolu, benim gördüklerimi sen de görseydin sen de inanırdın bana. Bak, yemin ederim ki fakir gözlerimin önünde görünmez oldu. O kılıçta bir şey var Vartolu. O kılıcı fakirin elinden almamız lazım. Ne yapacağız ya? Çok garip. Şu anda evin önünde görünmez bir vaziyette duruyor. Kılıç da elinde büyük ihtimal. Kılıç resmen havada uçuyor gibi gözüküyor.
Hırsız ne diyorsun sen, ciddi misin ya?
Evet Vartolu, ciddiyim. Bak yemin ediyorum.
Hırsız, eğer ki dediklerin doğruysa o kılıcı fakirin elinden almamız lazım.
Aynen öyle Vartolu. Bak ben şimdi gidiyorum, fakiri gözleyeceğim. Çünkü şu anda görünmez oldu. Onu göz önünden kaybetmememiz lazım, tamam mı?
Tamam hırsız, sakın kaybetme fakiri.
Tamam Vartolu. Hemen geri döneceğim. Evet fakir. O kılıcı senin elinden alacağım. İşte orada hala. Kılıç hala orada. Hareket ediyor resmen ya. Ulan ne yapıyor bu? Çok garip bir şey ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Ulan ben şimdi şu anda görünmez mi oldum? Vay be! Dur bakayım, zengin ve çılgın beni görecekler mi? Onların yanlarına gideyim.
Zengin, çılgın. Ben geldim. Zengin, çılgın.
Çılgın? Sen de benim duyduğum sesi duyuyor musun? Ulan bu kılıç neden havada uçuyor? Çılgın şuna bak. Bu fakirin kılıcı değil mi?
Evet zengin, o kılıç. Ama bu nasıl olur? Zengin, benim benim. Fakir, beni göremiyor musunuz?
Fakir? Neredesin kardeşim? Ne oluyor ya? Bu kılıç ne değişik bir kılıç. Havada uçuyor resmen.
Zengin, benim buradayım. Durun şimdi bakın, beni görebileceksiniz artık.
Fakir neredesin kardeşim? Çık ortaya.
Tamam zengin, bekleyin. Keşke zengin ve çılgın beni görebilse. Şimdi görüyor musunuz beni?
Fakir? Ama bu nasıl olur ya? Fakir bu kılıç ne güçlü bir kılıçmış ya. Seni resmen görünmez yaptı. Ne oluyor ya? Korkmaya başladım ben valla. Fakir, bu çok değişik bir kılıç. Ben hayatımda böyle bir kılıç görmedim doğrusu.
Zengin, ben de resmen beni görünmez yaptı ya. İstediğim özel gücü bana veriyor. Mesela uçmak istiyorum. Keşke uçabilsem diyorum. Resmen uçmaya başlıyorum kuş gibi.
Fakir, sen ciddi misin?
Evet zengin.
Fakir bu kılıçla daha güzel şeyler yapabiliriz. Mesela bir sürü elmas isteyebilirsin. Zengin olabiliriz. Düşünsenize bir.
Neyse zengin. Beni sadece siz görebiliyorsunuz. Başka beni kimse göremiyor şu anda. Ben biraz dışarı çıkıp gezeceğim. Bakayım dışarıdakiler beni görebiliyor mu?
Tamam kardeşim, dikkatli ol.
Tamam tamam, merak etmeyin. Ulan bu kılıç sayesinde çok eğleniyorum ya. <laughs> Resmen kimse beni göremiyor. Arabam da süper. Bu kılıç sayesinde istediğim şeyi yapabiliyorum. Neyse biraz gezineyim. Bakayım beni görecekler mi? Selam bayım. Beni görüyor musunuz? Görmüyor beni. <laughs> Ulan ne değişik lan. Dur dur. Ben en iyisi kılıcı da görünmez yapayım da kimse beni göremesin. Keşke kılıcım da görünmez olsaydı.
He? Fakir kayboldu. Ulan nereye gitti? Az önce kılıcı görüyordum. Ama şimdi göremiyorum. Neyse, fakir beni görebilir. Ama ben onu göremem. Yapacak bir şey yok. Şu anda o görünmez. Ulan fakir, o kılıcı fakirin elinden almam lazım. Ama nasıl alacağım, nasıl? Neyse, elinde sonunda zaten eve geri dönecek. O zaman o kılıcı giderim, elinden alırım. Tamam. Ben de yavaşça içeri gireyim, Vartolu'ya olanları anlatayım.
Vartolu.
Ne oldu hırsız?
Vartolu, olanları bir bilsen var ya, neler oldu neler.
Ne oldu hırsız, anlat. Her şeyi anlat, bilmek istiyorum.
Vartolu, bu fakirin elindeki kılıç var ya, çok güçlü bir kılıç sanırım. Sihirli bir kılıç ya. Fakir önümde, gözlerimin önünde görünmez oldu. Sen inanmıyorsun ama şimdi de çıktı gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Aniden kılıç da görünmez oldu. Dışarı bir yere çıktı. Onu takip edemedim. Ama merak etme. Ne olsa eve geri dönecek. Vartolu, fakirin elinden o kılıcı almamız lazım, tamam mı? O kılıç sayesinde zengin olabiliriz. Düşünsene bir. O kılıcı alsak belki de sihirli bir kılıçtır. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Haklısın hırsız. Doğru söylüyorsun. Oh be! Artık kılıcı da görünmez yaptım. Kimse beni göremiyor. <laughs> İşte adam beni görmedi resmen. Selam bayım, buradayım. Hey buradayım, arkanızda. <laughs> Göremiyor ya. Dur şunlarla da biraz dalga geçeyim. Hey buraya bakın, buradayım. Hiçbirisi beni göremiyor. Çok güzel ya. Görünmez olmak çok eğlenceli. Dur biraz polis karakoluna gireyim. Acaba polisler beni görebilecek mi? Evet, bunlar da göremiyor. <laughs> Çok eğlenceli. Selam bayım, buradayım. Hey buraya bakın. Kimse göremiyor ya beni. Çok garip bir şey. Artık istediğim yere, istediğim zaman girebilirim. Şuna baksana. İstediğim yere girebiliyorum artık. Görünmez olmak çok güzel bir şeymiş. Arkanıza bakın bayım, buradayım. Hey! Size diyorum, baksanıza buraya. Tam önünüzdeyim şu anda. Zıplıyorum. Bu adam da göremiyor. Çok güzel, çok güzel. Bayıldım ben bu kılıca ya. Neyse eve doğru gideyim. Bu kılıç sayesinde artık istediğim şeyi yapabiliyorum ya. Şuradan hemen eve gireyim. Evet. Zengin, çılgın, ben geldim.
Hoş geldin fakir. Fakir, saat bayağı geç oldu, artık yatalım uyuyalım kardeşim. Benim çok uykum geldi.
Tamam abi, olur. Yatıp uyuyalım artık.
Vartolu, hava bayağı karardı. Şuna baksana, ay bile çıktı. Vartolu, ben şimdi fakirlerin eve gideceğim ve o kılıcı fakirlerden alacağım. Tamam mı? Sen burada bekle.
Tamam hırsız. O kılıcı fakirden alacağım.
O kılıcı fakirden alacağım. Hadi hırsız, bunu başarabilirsin.
Hadi hırsız, bunu başarabilirsin.
Hırsızlık yapmak benim işim. Bunu başaracağım. Gel bakalım fakir.
O sihirli kılıcı senin elinden alacağım fakir, geliyorum. Evet, kimsecikler gözükmüyor. Yavaşça içeri gireyim. De açıl artık kapı, açıl. Evet, işte bu. Tamamdır. Fakirler nerede? Yukarıdalar herhalde, uyuyor olabilirler. Tamam. Sessizce yukarı çıkayım. Evet, şu kapıyı da açayım. İşte orada. Çılgın orada. Eski dostum çılgın. Seni hiç özlemedim. Tamam. Zengin burada. Fakir de burada. Evet. Şimdi acaba kılıcı nereye sakladı fakir? İşte. Kılıç fakirin elinde gördüm. Nasıl alacağım ben onu ya? Nasıl alacağım? Eğer ki almaya çalışırsam fakir uyanır. Neyse, bunu başaracağım. Haydi hırsız, bunu başarabilirsin. Fakirin elinden o kılıcı almam lazım. Kesinlikle almam lazım. Tamam. Şu kılıcı alayım.